Oo. İşte be. Hadi bakalım yaşa. Çok büyük ya bu.
Çinekop.
Ha?
Çinekop. Aynen.
Demek ki saldıran sensin. Seni geçen hafta Gürkan salmadı mı? Aslan parçası.
Büyümüş biraz.
Biraz büyümüş. Aynen Gürkan'ınkinden bir tık büyümüş. Az daha gözünü alıyormuşum ki ucundan girmiş. Tabi bahane etmeyeceğiz. Salacağız. Gözünün zarını ucundan aldık. Yaşasın mı Yusuf?
Yaşasın yaşasın.
Hadi bakalım. Hiç lüfer öpmediydim lan. Öpelim seni. Görüşürüz kanki. Levreye niyet, lüfere kısmet. Hayret kaçmadı su üstünde. Normalde benim kaçırmam lazım. Abi bu güneş beni kör etmezse. Şöyle biraz kamu. Bir de sudan yansıyor ya. İki tane birden güneşle uğraşıyor. İspendek. Attım, çatlattı, sonra şak. Pocopoco Gold Head. Boy inanılmaz büyük ama. Ağzının kenarına girmiş. Hadi bakalım görüşürüz. Şöyle attık seni. Sizin büyüğünüz lazım bana.
Kim gidiyor? Tuğrul abi arkamdan geçerken alırım böyle ispende. Levrekçi adamı vallahi ispendek tanıyor bak. Arabayla arkamdan geçiyor. Videoyu izlediğin zaman alırsın selamı. Da bu boylar ne böyle? Bize bunu mu yolluyor?
<laughs> Aynı biraz önceki aynısı.
Birader aynı balığı ya <laughs> atıyor mu sanacaklar. Bari konuşayım da aynı olmadığını anlasın.
Bellek koy üstüne bir tane.
<laughs> Vallahi billahi aynı boy. Hay büyüğü atlamıyor. Takip eden bunun 3 katıydı ha.
He.
Gördün mü?
Ha, gördüm.
Senin orada saldığın gibiydi demin.
Hadi ya.
Ciddi büyüktü. Küçüğü atlıyor, büyüğü atlamıyor. Şöyle mi salıyoruz? Bak bak nasıl gidiyor. Görmeyeyim bir daha sizi burada. Halen geberiyorlar.
Aldı.
<laughs> Suat sana selam söyleyeyim diyorum da bu boylarla. <laughs> Vallahi bro sen bu boylara layık değilsin ama bugün bunlar var, yapacak bir şey yok.
Yine aynı boy ya.
Vallahi ya da aynı balığı salıyormuşum <laughs> gibi.
Ya da bellek at üstüne.
Abi hep aynı boy, aynı şekilde. Arka yine gözünün yanına, ön yine ağzının kenarına. Ha, yemeleri bile aynı. Ha bu var yani, ne yapayım? Suat senin için. <laughs> Bunlarla idare et. Kankam benim bir tanedir. O. Güzel. Oo. İnşallah güzel boydur. Fena değil gibi.
Geldim. Dur. Kepçeyi getiriyorum ben.
İyi, hızlıca getirdim önüme.
Geldim geldim geldim.
Yok ya. Benimki çok açıkmış. Dur. Dur dur dur. Kepçeyi kaldır. Altından gitti. Kaldır kaldır. Kaçıracağız.
İyi kaldırsın o zaman ya.
Ben onu kaldırırım. İşte bunu Suat'a yollayabiliriz en azından. Bak Suat, birazcık büyüttüm boyu. Bayağı kalama aldı çatır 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 çatır.
Duydum orada sesi lan diyorum ben, kocaman geliyor ben.
Kalamayı da biraz açmışım. Demek ki sitem etmek gerekiyormuş. Şöyle gözlerini temizleyelim. Bunu da salıyoruz. Az daha kafası düşüyordu. <laughs> Vallahi bak Suat, senin için levrek tutuyorum diye düşüyordum suya vallahi. Hadi bakalım büyü. Yaşa, senin 3-4 beden büyüğü lazım bana. Şöyle 3 kiloluklar, 4 kiloluklar, 5 kiloluklar. Seni büyük sandık. Kalamayı biraz fazla <laughs> açmışım.
Lan kalmış. Geldim takıldım ya. Allah seni.
Ot değil mi?
Kalmış. Şu ortadaki kalmış.
<laughs> Abi bugün bu kadar küçük salma, benim büyük tutmam lazım ya. Şeye bakarken aldım vallahi Yusuf. Bu deminkilerin bir tık büyüğü mü? Artık fotoğraf çekmiyorum abi. Aa, bu güzel yemiş. Bak bunu gösterelim. Bu güzel yemiş. Bunun için çantadan şeyi almam gerekiyor. Hiç zarar vermeden 3 iğneyi bile sokmuş. Aç ağzını aç, artistik yapma. Hem yiyorsun. Hadi bakalım. Sen de yaşa canavar. Şöyle gösterelim. Görüşürüz. Aksiyonda yavaş yapacaksın ya. Ben böyle yüzdürüyordum.
Oh.
İşte be.
Oo. Lüfer mi lan bu?
Yusuf bir saniye. Dur. Dur. Biraz oyala. Birader suya sokacağım ben. Sen içine sokacaksın. Yok levrek de. Sahte gitmesin. Ah.
Oh. Güzel. Üçü patlattı öyle. <laughs>
İspendeye salıyor. O da Poco ile aldı şimdi bir tane büyük sandık.
Aynen.
Renge baksana, süper.
Tertemiz bembeyaz.
Ufakları salıyoruz böyle.
Aynen. Ne diyoruz? Küçükleri iade.
Büyükler gelsin bize.
Büyükler gelsin diyoruz bize. Hadi bakalım güzellik. Hop.
Oo, güzel gitti.
Uuu, roket. <laughs>
Helal Yusuf, tebrikler.
Aynen. Rastgele.
Aha takıldı mı? Aman biraderim. Oh. <laughs>
Otun dibine düşüreceğiz diye. Şu lideri bir kontrol edeyim. Aldım.
Hadi. Güzel.
Hadi bakalım yaşa. Şimdi burası dinlendi. Alırız ha çatır çutur. <laughs>
Ağzına da büyük olarak açsaydın keşke.
Abi büyük yok bugün ya. De bunların 10 tanesini toplasak 1 kiloyu bulduyduk herhalde.
Aynen.
Ulan ben sizi bugün hiç öpmedim. Ondan mı acaba? Hadi öptüm. Hadi görüşürüz. Anana babana selam söyle, bekliyorum.
Aldı. Çok güzel.
Çaf. Spendeen bakalım. Alacağımı biliyordum zaten. Oğlum sizin büyüğünüz niye gelmiyor ha? Böyle de salarım işte. Konuşuyorduk, dinlemedi gitti beni. Ulan bu.
Oh. Hadi be. Of.
Yalnız boyu da güzeldi. Fena değildi. Cırt etti. Şey sesini duy.
Of be.
Bu arada bunu da çektim.
Aynen ya.
Ana balık almışım. <laughs> Ot aldım sanıyorum. <laughs> Of. Ot aldım sanıyorum. Lan dedim ot çekiyor, kafa atıyor. <laughs> Ulan şimdi bir de ot çıkıyormuş. Balık ama. Neyse ki balık gördük.
Ölü balık değil değil mi?
Vallahi birader ölü gibi ama bir ara kafa attı. Baksana hiç hareket etmiyor. Ölü numarası yapıyor. İğneni sokmazsanız sevinirim. Oğlum ya Yusuf'a ya bana artık şöyle bir tane büyüğünüz ya. Hadi. Buz gibi de çelik gibi de olmuşsun. Bunlar ondan akar. Alamadı. Tuz.
Çatlattı da alamadım.
Yine arka.
Yine geldi. Geldi arkasında.
Güzel boy.
Hadi be.
Şöyle geçti sana gördüm. Küçük sandım.
Ben şeyini gördüm.
Şöyle geçti.
Suyun kabarttığını gördüm ben.
İki taneydi. İlk hamle yapan küçüktü de önümden şöyle geçti. Sahtenin önünden geçti.